Canlarım, beş yüz doksan sekizinci bölüm ön izlemesine hoş geldiniz. Umarım sesim size, e, sizin, e, iyi bir zamanınızda ulaşıyordur. Umarım hayatınızda her şey yolundadır. Umarım tek derdiniz bu bölüm, e, acaba Ezgi ve Cemal'i, e, bir arada, e, baş başa bir sahnenin içinde görebilecek miyizdir? Umarım hayatınızda, e, her şey yerli yerindedir. Şimdi, e, bugün sizlerle bölüm özetini konuşacağız biraz. Bölümde neler olacak, neler bitecek, bölümden ne bekliyorum, ne beklemiyorum, neyin asla olmasına tahammülüm yok, onları konuşacağız. Ee, ve başlamadan şunu söylemek istiyorum. Kesinlikle bölüm özetinden, e, yani Ezgi ve Cemal adına bir şey beklemiyorum zaten ama, e, yine de hani bölüm özetinde, e, bu bölüm işte, e, nasıl anlatayım size, hani Asiye'nin geldiğini düşünürsek, Mesut'un açığa alındığını düşünürsek bunların hiçbirinin bölüm özetinde olmaması açıkçası benim çok tuhafıma gitti. Yani bölüm özeti o kadar çok yan karakterler, e, işte Ee, onun dışında hani tek bölümlük, e, oyuncularla dolu ki yani neredeyse hani, e, bu bölüm, e, dizideki böyle bütün, e, mafyanın ya da mafyanın adamların isimlerini yazacaklarmış. İşte utanmışlar galiba. Yani Mesut gibi bir başrol oyuncusu, hani, e, Mesut gibi, e, başroldeki bir karakter açığa alınıyorken bunun asla yazılmaması, Selim ve Mesut'u asla, e, bölüm özetine yer verilmemesi benim tuhafıma gitti. Hele ki geçen sezon yani bölüm özetinde onlarla ilgili yazılanları düşündükçe ne bileyim garip geldi. Neyse. O zaman hazırsanız başlayalım artık bölüm özetine. Çok uzun bir girizgah yaptım. Şimdi bölüm özetinde şundan bahsediyor. Cemal Bora'nın kurduğu tuzaktan kurtuluyor. Allah Allah, ben de zaten vurulup bıçaklanıp hastanelere düştüğünü, yoğun bakımlara yattığını, e, düşünmüştüm. Nasıl olur da kurtulur? Aa, çok ilginç. Ekibimiz Bora'yı yakalamak için sıkı bir takip başlatır. Harun bir yandan kardeşi Bora'nın teslim olmasını isterken diğer yandan işlediği suçu temizleme peşindedir. Harun Bora'nın yakalanan adamlarını ortadan kaldırmak için insan kaçakçılığı yapan Rıdvan'a talimat verir. Rıdvan bu işi kaçak yollarıyla ülkemize gelen eski asker Hamit ile çözmek ister. Bora saklandığı yerden Sude'yi takip etmeye devam eder. Şimdi bu özetin bizimle ilgili kısmı. Ee, şöyle ki yine, e, her zaman olduğu gibi bölüm özetini kısım kısım incelemek istiyorum ki, e, hiçbir konu birbirine karışmasın. Şöyle ki zaten biz, e, Cemal'in Bora'nın elinden, Bora'nın adamlarından kurtulduğunu biliyoruz. Çünkü o kadar zekiler ki, e, beş yüz doksan sekizinci bölümün birinci fragmanında yani kabak gibi Cemal'i koymuşlar. Hani heyecan yaratmayı bile hedeflemedikleri için fragmanlarda sağ olsunlar. E, yani bayağı Cemal'i koymuşlar. Yani, e, bir yerinde bir sargı izi yok, ne bileyim alçı yok, e, hani nasıl diyeyim kol değneği gibi bir şey yok. Hani hiç öyle bir şey yok. Maşallah sapasağlam, bir tek yüzünde birazcık darp izi var. Yani hani belli ki, e, Bora'nın adamları tarafından ya darp edilmiş ya, e, dayak yemiş, bir şeyler olmuş yani. Ama sonra, e, muhtemelen Bora'nın abisi Harun geldi, adamları buldu. İşte, e, artık oradan sonra Cemal'i hastaneye mi yetiştirdiler yoksa bir yol kenarına, e, götürüp bıraktılar mı, ne olduğunu bilmiyoruz. Ve, e, aslında bölüm özetine yazması gereken şey de bu. Evet, bölüm özeti bölümün genelini anlatması gerekiyor. Ama bölümün nereden başladığını da bize iyi anlatması gerekiyor. Yani tek bir cümleyle geçiştirilemeyecek kadar önemli bir olaydı.
E, ki önemini şuradan anlayabiliriz. Hatırlarsanız beş yüz doksan yedi Cemal'in e, zor durumda kalmasıyla bitti. Yani önemli bir olay olmasaydı herhalde e, herhangi bir bölümün e, son sahnesine konulmazdı diye düşünüyorum. Yanlış mıyım? Ondan sonra da e, zaten e, bölüm özetinde tuhaf bir şey var. Harun Rıdvan'ı buluyor. Rıdvan gidiyor e, eski asker Hamit'le e, olayı çözmek istiyor. Yani dıdısın dıdısın dıdısı artık yani çüş artık gerçekten. Ve e, bu Hamit'le e, ilgili de karakteri görmeden onunla ilgili bir geçmişimiz oldu. E, Hamit normalde işte e, Ezgi'yi kaçırıp işkence edecek bir karakter olarak diziye gelmiş oyuncunun iddiasına göre. Ama sonra işte menajerdi, yapım şirketiydi derken anlaşılamayınca hani bir türlü e, kağıt üzerinde e, hani e, işler oturmayınca öyle olunca karakter e, hani geçiştirilecekmiş öyle demişler. Tabii biz bunu bölüm izlediğimizde daha iyi anlarız. Neyse, ondan sonra e, Bora e, işte saklandığı yerden Sude'yi takip etmeye devam eder diyor. E, ve e, bu şekilde de hani e, bu olaydan sonra hem e, Cemal'in Bora'ya karşı bir nefreti var artık, hani sabit bir şekilde artık tek hedefi Bora. E, onun dışında zaten e, hani Sude'nin başına bir şey gelmesin diye de e, işte Ezgi, Cemal, ekip, Sude avken avcı konumuna gelecekler ve işte Bora'ya e, Cemal'le tuzak kuracaklar. Biz e, Ezgi ile Cemal'in kıskançlık sahnelerini izleyeceğiz muhtemelen. E, tabii ki bunlar yani maksimum bir dakika iki dakika sürer. Yani daha fazlasını biz zaten görmedik. Daha fazlası olduğunda da genelde konuşulan konu bizimkilerle ilgili romantik bir şey olmuyor. Genelde duygusal sahnelerde çok uzun sürüyor. Ve e, yani bu şekilde zaten Bora'yı yakalayıp öldürecekler. Ama işte Bora'yı Mesut mu vuracak, işte Hüsnü mü vuracak, artık her kim e, Bora'yı vurup öldürecekse Bora'nın abisi Harun da ona düşman olacak. Bu şekilde de zaten <laughs> hani yine e, Ezgi ve Cemal için gelen bir karakter, e, bir e, hikaye yine başkasına doğru e, e, evrilecek ve biz buna artık o kadar alıştık ki yani e, olmasını istemediğimiz her şey bir şekilde e, alıştırılıyor senarist tarafından. Bu da açıkçası beni çok rahatsız ediyor. Neyse. Gelelim diğer kısma. Ah, gerçekten kanser olacağım okurken. Kerim Aslan ve Vildan Burak ve Aslı'nın peşini bırakmaz. Burak hastaneden çıkmış ve eve geri dönmüştür. Aslı kardeşi Burak'ı kaçıran kişinin aynı zamanda babasını şehit eden kişinin e, Kerim Aslanoğlu'nu öğrenmiş ve intikam isteğiyle yanıp tutuşmaktadır. Vildan, Vildan ve Kerim'in de bu işin peşini bırakmaya niyeti yoktur. Vildan'ın adamı yaralı yüz tekrar Burak'ın peşine düşer. Allah'ım yaralı yüz ne ya Allah aşkına. Ahmet de Mehmet de yani nesin sen Allah aşkına ya. Oh, gerçekten Vildan'ın adamı yaralı yüz. Ay nasıl heyecanlandım. Allah'ım Allah sabır versin gerçekten bize, bana. Allah böyle gani gani sabır versin yani.
Oh Allah gerçekten. Şimdi e, Burak hastaneden çıkıp eve dönüyor. Onda hepimiz okeyiz zaten. Ama sorun şu ki Burak e, eve sağlam dönse de fiziki olarak ruhen psikolojisi çok yara almış anladığım kadarıyla. Çünkü ikinci fragmanda işte bizi buldular, yine bulacaklar, yine bana bir şeyler olacak. Allah'ım gerçekten şu Burak'ın üzerinden yarattıkları dramı üç sezonda Ezgi'nin üzerinden yaratamadılar ya, ben daha bir şey demiyorum ya. Gerçekten ya en azından Nadire e, Alaca muhabbetinin hani yine bir e, gideri vardı, ne bileyim işte E, o konuyu işlediler, Nadire Alaca öldü, sonra işte Ezgi yine bir tutuklandı oradan. Yani yine onun hani bir e, evir çevir bir e, hani olayı vardı ama bu Kerim Aslan olayı hiçbir yere gitmiyor yani. İşte e, Aslı da e, intikam yemini falan ediyor fragmanda, seni ben yakalayacağım diyor. Oğlum sen kimsin ya? Sen daha kendi kardeşini koruyamamışsın, gidip mafya babasını yakalayacakmış. Mafya babası da bir salak ki yani e, hani kendisi e, elli yaşında para pul sahibi, son derece tehlikeli bir adam, gidiyor akademiden yeni mezun olmuş. Yani gencecik bir e, polise kafayı takıyor. Gerçekten çok ilginç şeyler izliyoruz. Yani Allah bize sabır versin, tekrar tekrar diyorum. Ve sonra şey diyor işte, e, intikam isteğiyle yanıp tutuşmaktadır. Vildan ve Kerim de bu işin peşini bırakmaz. Vildan tekrar Burak'ın peşine düşer. Ben gerçekten Burak'la daha ne kadar uğraşacak senarist çok merak ediyorum. Çünkü yani e, belki e, Aslı'nın ailesi çok sıcak, çok sevgi dolu, çok sempatik bir aileler ama onların başına sürekli bela gelmesinden ve onların belalarını en ince ayrıntısına kadar izlemekten çok sıkıldım ben. E, beş yüz doksan yedinci bölüm yorumunda da söylemiştim. E, hatırlamıyorsanız ya tekrar e, bir söylemek istiyorum şimdi. E, fark ettiyseniz e, Burak'ın kaçırılması son derece e, uzun, son derece e, detaylı işlenen bir kaçırılmaydı ve işte e, kaçırılmadan önceki hani alt metni, işte kaçırılması, e, kaçırıldıktan sonra bulunana kadar geçen süre, e, işte bulunması, bunların hepsini böyle uzun uzun uzun, yani aslında olması gerektiği gibi geçiştirmeden e, son derece iyi, e, hani iyi bir şekilde, son derece e, akıcı bir şekilde izledik ve ben hani ister istemez şunu düşündüm. E, İki kaçırılma da üst üste geldiği için yani e, Ezgi'nin kaçırılması da böyle adım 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 olsaydı ve hani sanki e, nasıl diyeyim e, işte ekibin köpeğini değil de sanki sanki e, Garibi değil de hani e, Ezgi'yi sanki Ezgi'yi değil de hani e, ekibin köpeği olan Garip'i e, kaçırmış gibi e, davranmasalardı ve hakkıyla işlenseydi ne kadar güzel sahneler kalırdı diye düşünmeden edemiyorum. Ve o yüzden de yani İşte e, en sinir olduğum şey de bu mesela. Senaristler yazabiliyorlar. Asıl sorun isteyip istememeleri. Yani istediklerinde gerçekten bir konuyu e, olay akışı içerisinde düzgün yazmak istediklerinde yani onların e, eline su dökebilecek senaristler bence sektörde yok. Ama ya asıl sorun e, hani o konuyu uzatmak istiyorlar mı yoksa yazmak istemiyorlar, çabuk e, hani e, kestirip atmak mı istiyorlar? Yani onların ne istediğine göre biz e, sahneleri izliyoruz. O yüzden de aslında bu yaşadığımız cenderenin e, içine debeleniyoruz. Neyse şimdi gelelim e, seyircimizin gönlünde taht kuran e, Yeni sapığımıza. Hakan. Hakan Leyla'nın içine düştüğü durumdan dolayı kendini suçlar. Leyla Nazif'in elinden kurtarmak için Nazif'in isteğini yerine getirir. Delil olarak adli emanette tutulan görüntüleri gizlice alır ve Nazif'e teslim etmek için yola çıkar. Teslimat sırasında e, ekibimiz olay yerine baskın yapar. Yani burada Hakan'ın yoldan çıktığını düşünmek için ya gerizekalı olmamız lazım ya da diziyi hiç izlememiş olmamız lazım. Belli ki Hakan e, bu olayların bir yerinde ekibe haber veriyor. Yani özette yazmıyor ama zaten bu özette ne yazıyor ki? Yani Mesut'un açığa alınması yazmıyor. Terör olayları yazmıyor. Yani yok Burak, Aslı, yok işte Kerim Aslan bilmem ne, bir sürü abuk subuk gereksiz detay. Yani asıl yazması gereken belki de bizi e, heyecanlandıracak hiçbir konu yazmadığı için yani o yüzden de çok bir şey beklememek lazım zaten de. Yani e, şimdi Hakan'a e, kocaman böyle ağzım doldura doldura şey sormak istiyorum. Sana ne? Sana ne? Yani e, milletin e, dul kalmış karısından, babasız kalmış kızından sana ne Allah aşkına? Yani e, kadın seni istemiyor. Bir de hani e, evet Hakan işte e, Kızılay e, adeta bir e, Darüşşafaka e, genel koordinatörü gibi davranıyor. Tamam. E, ama artık senaristler bize bunu hissettirmek için o kadar abarttılar ki en son doksan yedinci bölümde e, Hakan kadının evini gözetliyor. İşte kadın yolda yürüyor, arkasından takip ediyor falan. Bu bayağı manyaklığa giriyor yani. Hakan'cığım biraz sakin mi olsak? Yani tamam senin hayatında şu an bir kadın yok ama yani kendi başına ayakta kalmak isteyen kadınları da artık rahat mı bıraksak? Yani neymiş, Leyla Nazif'in elinden kurtaracakmış. Ya Leyla, Nazif, ne bileyim o pavyonda geçen e, sahneler bile baktığınızda yani Ezgi'nin kaçırılmasından, ne bileyim Bora olayından daha uzun sürdü. Bu nasıl bir saçmalık ya? Dönüp dönüp Hakan mağdur kadın, işte e, anasız babasız kalmış çocuk. Ya bu kadar hani e, eğer senaristler istiyorsa böyle hani kadından kadına, mağdur kadından işte e, dul kadına atlamak yerine bence Hakan'a adam akıllı kalıcı bir partner getirsinler. Hakan'ın hayatını mahvetmediği. O da böyle Engin gibi işte e, önce gitsin sevgili olsun, sonra çocuk yapsın, sonra evlensin. Böyle bir sezon onu izleyelim ve bu konuda bitsin artık. Yani arkadaşlar düşündüğümüzde e, haksız mıyım sizce? Yani e, tamam Başak'a geçen sezon çok sinir olduk. Hala bir tık sinir oluyor olabilirim ama hani e, insanlık hali, hani Başak'a da bir noktadan sonra alışıyorsunuz ve hani bence e, kesinlikle hani eğer karşılaştırma yaparsak Esra'dan daha gerekli bir karakter baktığınız zaman. Yani illa ki hani böyle Hakan'ın hayatına mağdur bir kadın ya da hani e, illa küçük bir e, çocuk olması gerekiyorsa en azından bu hani e, Hakan'ın kendi karısı, kendi çocuğu olsun. O yüzden de yani böyle hani geçici kadınlar, çocuklarla, geçici mağdurlarla uğraşmak yerine bence Hakan'da şöyle eli yüzü düzgün e, bir gelin adayı bulalım. Yani bu işi bence Nazike halledebilir. Görücü usulüyle, yani illaki deli dolu bir aşk yaşamasına gerek yok ki e, şimdiye kadar yaşadığı iki tane kadın hayatını mahvetti. Bence T C kadınlarını Hakan'dan korumamız gerekiyor. O yüzden yani adam akıllı bir kişi, yani bir tane insan yeter bence. Çünkü bu şekilde gerçekten yani bu iyilik meleği değil de e, aksine böyle saplantılı bir manyağa doğru gidiyor Hakan'ın karakter yolculuğu. Beni çok endişelendiriyor bu noktada.
Ve biz bölümde uzun uzun işte e, Nazif'i, ne bileyim o mağdur Leyla'yı, kızını, e, işte Hakan'ın onlar için nasıl çırpınıp nasıl hayatını, mesleğini, işte rozetini tehlikeye attığını falan izleyeceğiz. Gerçekten yani e, yüz seksen dakikanın içini nasıl doldurabilirim diye düşündüklerinde buldukları çözüm e, Hakan ve mağdur insanlar olmamalı bence. Yani e, o kadar çok karakter, o kadar çok e, farklı yazılabilecek senaryo varken neden biz gidip gidip e, Hakan'dı, Aslı'ydı, sürekli gidip gidip aynı çıkış yollarına başvuruyoruz ben bilmiyorum ama gerçekten e, artık anlamaya çalışmaktan çok yoruldum. Çünkü yani e, eğer başka bir dizi, başka bir senarist, başka bir set ekibi, başka bir yönetmen olsaydı, yani e, olsaydı, olabilirdi, olacaktı derken e, üçüncü sezona giriyoruz ama gerçekten eleştirilerimize di- dikkate alacak bir e, yapım ekibi e, ya da ne bileyim öyle bir e, senarist grubu olsaydı o zaman gerçekten söylediklerimizin bir anlamı olurdu belki de, bilmiyorum ama yani bakalım e, güzel güneşli günlere daha ne kadar var bilmiyorum ama resmen e, artık Ekim ayına girdik. E, zaten e, yavaş yavaş kışa doğru da gidiyoruz. Hazır Mesut açığa da alınmışken bence şöyle güzel de bir dağa çıkar. Biliyorsunuz artık dağa çıkma mevsimi geldi. Yani bu mevsim terörist mevsimi, bu mevsim dağa adam kaçırma mevsimi, bu mevsim ne bileyim işte e, daha farklı insanlar gönderme, dağda işte Erzincan'da, ne bileyim e, işte Erzurum'da, Kars'ta, Ağrı'da, Urfa'da e, sert geçen mevsimler. O yüzden de <laughs> yani ne yapacağız? Tabii ki dağ bölümlerini bekleyeceğiz. Ha, bana kalırsa şöyle ki yani e, dağ bölümleri aslında kötü olmuyor. Yani baktığınızda beş yüz yetmiş bir, e, sonra eğer Cemal'in dönüşündeki sahnelerimiz geçiştirilmeseydi beş yüz yetmiş iki çok iyi bölümlerdi. Yani e, Ezgi ve Cemal'in ilişkisinin nereden nereye geldiğini çok güzel anlıyoruz. Hani birbirlerinden uzakta geçen zamanlarda. Ama bu birbirlerinden uzak zamanları hani ikisinde sağlıklı, e, ikisinin de işte e, dipdiri canlı olduğu e, sahneler, senaryolar olmak zorunda değil. Kaçırıldıkları, vuruldukları, bıçaklandıkları sahneleri tercih ederim. İlla ki birbirlerinden uzak kalacaklarsa. Neyse, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım reytingi bol, çok güzel, şahane bir bölüm olur hepimiz için. Hoşça kalın.